Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizleri tanıyalım kısaca.
Adım Mustafa, yirmi üç yaşındayım. İkinci kademe antrenör, fitness antrenörüyüm. Burayı beş yıldır işletiyoruz. Ee, sağlık yani spor ve sağlık üzerine yüzme havuzlarımız falan vardır.
Çok güzel. Mustafa Bey, burası bize neler vaat ediyor? Neler var? Burası çok büyük bir yer çünkü.
Burası size sağlık vaat ediyor ve eğlencedir, yani eğlence merkezidir burası. Çok büyük bir yerimiz vardır. Ee, profesyonel bir e, antrenörlerimiz olsun, yardımcı antrenörlerimiz vardır. Her iş arkadaşlarımız falan da hep e, çok işlerinde iyilerdir.
Hamamına kadar her şey var burada efendim.
Evet, e, spor salonumuzun zaten burası kendi spor salonu. Diğer tarafta yüzme havuzumuz, e, Fin hamamı, Türk hamamı, saunamız, e, hepsi mevcut. E, sonra mesela yemek yeme işletme yerlerimiz vardır. Hem Kilis halkımızı hem de diğer şehirlerimizdeki halklarımızı e, sağlık ve yaşam için buraya bekliyoruz.